Bu kızın evimde işi ne Cengiz? Ailemin içinde işi ne?
Bilmiyorum anne, bilmiyorum. Benim de haberim yoktu.
Halledeceğim demiştin. Bir daha görmeyeceğiz demiştin.
Ben nereden bileyim Mehmet'in kıza tutulacağını?
Bu işi çözeceksin Cengiz. O kız benim evime giremez. Hele oğlumun sevgilisi olarak hiç giremez. Buna asla izin vermem. Bu işi hallet.
Bunu bana değil, oğluna söyleyeceksin. Kusura bakma.
Araştırmanı istediğim bir kadın vardı ya. Onun telefon numarası lazım. Acil. Tamam, bekliyorum.
Efendim?
Ben Şükran Gökdeniz.
Nereden buldun sen benim numaramı?
Nereden bulduğum önemli değil. Niye aradığım önemli. Şu anda kızım benim evimde.
Ne? Bahar senin evinde mi?
Evet. Ailemle aynı sofrada oturuyor. Bilmek istersin diye düşündüm.
Ah Bahar. Ah Bahar, ah, ah.